Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte yurt dışı ürünleri deneyeceğiz. Yani yurt dışı ürünleri diye aldık. Daha önce de hiç görmediğimiz ve tatmadığımız bir şey olacak. Beraber deneyim yapacağız. Gösterelim mi teker teker?
Göster. Ben şunu gösteriyorum. Ee, karpuzlu <clears throat>
İçecek. <laughs>
watermelon. Neyse, karpuzlu. Ha. Bunu sen göster. Herkes bir şey göstersin işte yani.
Herkes.
Herkes. Sen de gel.
Tabii. Ve limonlu. Limonlu gazoz gibi düşünüyorum bunu. Arkasında fiyatı gözüküyor.
Abi bu arada gözüksün yani. yüz elli lira Haşit Blackbird.
<laughs> Sen de.
Şunu da merak ediyorum.
Vanilyalı kola.
Hiç gördünüz mü? Görmediniz. Ben de görmedim.
Yani bunu çok merak etmiyorum ama
Önce merak ettiklerini al, tamam mı?
ben birazcık merak ediyorum. Sadesini denemiştim, çok beğenmedim.
Bunda parçacık var mı?
Bilmiyorum, vardır herhalde. İlla vardır bence.
Ne var?
Bu da e, aloe veralı içecek ama nar aromalı.
Tamam.
Burada normalde sadesi var. Narlısını hiç görmedim.
Bir de şunu merak ediyorum. Sakız. Sıkmalı.
Sıvı. Şöyle.
Beğenmeyeceğim abi ben bunu. Bir dakika, tamam. Ya da çok koydun ya.
Şöyle. Ha, aynen.
İçmedim daha.
Coca-Cola boykot değil mi? Nasıl?
Sanki kolanın içine un dökmüşler.
Çok aşırı aşırı bir farkı da yok yani. Bence güzel bu arada. Yani çok fark etmiyor.
Videonun amacı karnımızı doyurmaktu aslında.
<laughs> Vanilya tadı geliyor ama çok da böyle rahatsız etmiyor. Çok harika da değil yani.
Bu kazıklanmamıza on üzerinden iki veriyorum.
En son yapsak ya puanlamayı.
Ama o zaman karışır ya. Tadını unuturum. Kaç veriyorsun?
on üzerinden mi? altı. Sen kaç vermiştin?
Beğendim. iki.
Ama kola tadı geliyor ki. Çok hafif bir vanilya aroması var.
Geliyor da un tadı geliyor en sonunda.
<laughs> Tadı.
Başka? Şimdi ben seçiyorum.
Sen seç şimdi.
Abi ben şu aloe vera'yı bir alayım bir. Bu ne?
Nelisi? O mangolusu, üzümlüsü, bu da narlısı.
Bu ne? Bu nasıl üzüm ya?
Öyle yazıyor. Ben elma sanmıştım ilk başta.
Tam narlısı. Ben bunu bitiririm bile.
Şunu ben elma olarak gördüm.
Elma değil mi abi zaten?
Hayır değil, aloe vera'nın içiymiş.
Evet. Kolanın üzerine. Abi buna bunun içine parçacık yok ya.
Çalkalamamış olabilir misin?
Evet. İçinde var.
Onu ben içeyim, sen parçacık.
Hayır, hayır, hayır.
Ben zaten hepsini bitirirsin bence.
Ama parçacığı az yani diğerine göre.
Marka farkı var mı?
Aynı herhalde.
Kız benim rengi değişti.
Güzelmiş. Bir şey diyeceğim. Bu niye Türkiye'de yok ya?
Nar tadı aldın mı?
Abi bu Türkiye'ce yazıyor ya.
<laughs> Arkasında da farklı bir şey yazıyor.
Abi bu Türkçe yazıyor ya. Demek ki Türkiye'de varmış bu.
Bir şey söyleyeyim, bence Türkiye'de vardır bu. Evet, bence de vardır.
Türkiye abur cuburları <laughs> deniyoruz.
<laughs>
Part bir. Abi bu da Türkçe yazıyor.
Arkadaşlar biz bunu, biz bunları
Aşkım seni kazıklamışlar ya. Böyle bir şey gördünüz mü hiç?
onu ben biraz önce söyledim ya gördüm diye.
Sen gördün mü? Gördün. E gördüğün şey niye alıyorsun? Konsept yurt dışı değil miydi abi?
Yok. <laughs> Ama sonuçta daha önce tatmadığımız bir şeydi.
Ama görmedim hiç.
Böyle düşün.
Tamam.
Daha önce tatmadığımız bir şey. Ayrıca ben bunu hiçbir yerde görmedim yani. Türkçe yazsa bile.
Nasıl görmedim? Ben seviyorum diye söylemişim bir yer ama bu normal sadece.
Hayır, narlısını gördün mü sen? Yiyeceğe geçelim dedim. Ben bunu denemek istiyorum.
Hadi bu neyse, bunu hiç görmedim.
Bir yerden gördün mü sanki?
Görmedim de abi Türkçe yazıyor bunda, ben anlamadım. O zaman Türkiye'de üretiliyor.
Türkiye'de üretilen yurt dışı ürünleri.
<laughs> Aynen.
<laughs> Kokusu bir garip.
Şey gibi değil mi? Köpek maması gibi.
<laughs>
Değil mi?
Evet.
Vallahi köpek maması, kedi maması, miyan maması gibi.
Nerede bunun acısı? Aa, var.
Hı? Tadı yok.
Ben bunu böyle beklemiyordum ya.
Şimdi bu acılı mıydı?
Evet. Sonlarına doğru geliyor işte.
Elediklerimizi bir tarafa koyalım. Sevdiklerimizi buraya koyalım. Bunu da sen sevdin, hadi dursun bu da.
Ben sevdim bence. Bence güzel. Kaç on üzerinden?
Onu da mı sevdin abi? Senin de nasıl bir mide var?
Yani çok kötü değil, yenir yani. Sakızı en son.
Bunların hepsi bugün gidecek.
Keşke ilk başta sakızı yapsaydık.
Nasıl yaparız?
Ötesine marshmallow.
Tam paketi güzelmiş bunun. Kız neşesi.
Ama bu Türkiye değil. Korece falan yazıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bu Türkiye'de de.
Abi yüz yetmiş lira mı bu?
Evet. <laughs> Sadece birer tane yedik ama bu kadar pahalı.
Tam paketi niye bu kadar zor ya?
Hı, yani çok sağlam yapmışlar.
Tamam.
<laughs> Allah Allah. Keşke şuralarda da marshmallow olsaydı. İçinde dolgu var.
Hmm.
Şöyle. Dolgusu var. Seninki de fazla.
Oha, o niye öyle?
Seninki farklı, benimki farklı. Demek ki farklı farklı.
Benimkinin içi.
Çilekli mi acaba?
Benimkinin içi. Göster. Benden malzemeden çalmışlar. Tam bu şey gibi marshmallow işte bu.
Neli olduğunu anlamadım ama içi, iç dolgusunun.
Marshmallow zaten bu.
Vişne gibi böyle.
Hmm. Tadı kötü.
Normal marshmallow. Aynı çok beğenmedim ama onun üzerinden üç.
Yok, şey yapsın. Doldurma enerji.
Aslında heyecanlandım.
Ya bunların hepsi güzeldir bak, ben diyorum sana.
Dur çalkalamadım onu.
Koklasana bir önce bir orayı. Oh, huzur.
<laughs> Evet, mango kokusu.
Mango sevmiyorum ama güzel.
Bu arada nardan daha güzel.
Bak parçacıkları incele bir.
Niye ortasındaki o işaretlerle parçacıklarındaki?
Aloe vera herhalde. Kurt mu ya da? Görünür mü acaba?
Kurt ne aşkım saçmalama.
Ha bu görünmüyor ki.
Parçasıdır aloe vera'nın. Klima çok soğuk geldi.
Başka?
Genel olarak beğendim ben onu. on üzerinden sekiz buçuk.
Ben şundan çok beğendim. Nar. Birinci sırada nar.
Bunların aroması çok fazla gelmiyor. Deneyelim mi?
Yani, ok.
Bu yumurta akından yapılıyormuş. Yani bu yumurta akından, yumurta akını şey yapıp birazcık kısar mısın? Üşüdüm yani.
<laughs> Ya gitti. Artistlik yapacağım mı? Ne oldu? Kötü mü?
En sevmediğim şey.
Gerçekten beğenmedim.
Bunu direkt at çöpe.
O kadar mı ya?
Sen beğendin mi?
Yani beğenmedim de vallahi <laughs> çok güzel.
Abi sen masada neyi beğenmedin? Her şeyi beğendin ya.
Bir şey itiraf edeyim mi?
Hı.
Ben bunu uçakta denedim.
Yemin et.
<laughs> Vallahi.
Nerede? Açtın mı sen daha önce?
Evet. Neden açtım biliyor musun? Arkadaşlarım da merak ediyorlardı. O yüzden dedim ki hani kızlar sizi mi kıracağım? Hani siz yiyin ama ben yemeyeceğim. Ben Atamer'le deneyeceğim dedim. Sonra baktım bir tane çıktı dedim bir şey olmaz dedim.
Videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs>
yüz elli lira mı bu da?
yüz elli lira verdim.
Patlatmadı ağzına abi.
<laughs>
Şuradan yiyeyim de bari. Bunun etiketi yok ama yiyeyim yoksa.
yüz liraydı o da. yüz liraydı. <laughs>
Gördün mü?
Vallahi görmedim. <laughs>
Yurt dışı abur cuburumuz arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Videonun başını değiştirelim de tam şey bilmediğimiz yiyecekleri tadıyoruz yapalım.
Türkiye Basketbol Federasyonu Milli Takımlar sponsoru.
<laughs> Videonun başını tekrar çekelim mi?
Çek.
Ama, ama bitişte sonra da.
Tamam söyle.
Hayır ya şu an değil, denedikten Hı.
Şimdi söyle, şimdi ben eklerim oraya.
Hepinize merhaba arkadaş. Aa olmaz ama yedik hepsini.
Bir daha gideriz.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün daha önce tatmadığımız, ilk defa gördüğümüz, bazılarının yurt dışı ürünü olduğu abur cuburları deniyoruz sizinle beraber. <laughs> Ya arkadaşlar ben birazcık kazıklandım sanırım. Kötü mü? Benim için tadı <laughs>
Poşet girseydi keşke de bir. Öyle yok abi. Böldün yani. O senin yarısı.
Ay bir saçmalama. O nasıl? <laughs> Kusacağım. Nasıl beğenmedin? Çok iyi tadı. <laughs> Yani en beğendiğim bu olabilir bu arada.
Oha ya. <laughs> Ye bunu abi, tek at ağzına.
Şaka yapıyorum. Şey metro gibi tadı yok mu? Fıstıklı metro.
Ya ne metrosu ya? Metroya kurban olayım ya.
Ben çok beğenmedim. Hadi koy. Şey acayip.
Buna kaç para vermiştin?
Bir veriyorum. <laughs> seksen lira verdim.
Buna kaç vermiştin? Para olarak kaç vermiştin? Yalan söyleme, yüz dedin az önce.
Vallahi şu an seksen lira hatırladım. Ya yüz ya seksen lira.
Ben şunu artık alalım ya.
Tamam.
Yani yüz yetmiş yüz yetmiş artık çarpacağız, ne yapalım? Bundan ümitliyim yani.
İnşallah güzeldir. yüz elli liraydı.
yüz yetmiş olan neydi?
Marshmallow.
Bayram şekeri arkadaşlar.
Bunun içinde şey dolgusu vardı. Ay, erimiş mi kız?
Ya bayram şekeri bu bildiğin ya. Bu da sakız değil mi lan? Birisi yiyip koymuş gibi.
Ay.
Değil mi? Birisi çiğneyip de sakızı yuvarlayıp.
<laughs> İçinde şey dolgusu var.
Birisi sakızı yemiş, paket içine sarmış.
Ay.
Aa.
<laughs> Ne? Ne diyeceğim? <laughs> Ne oldu?
Dişim mi kırıldı lan? Ses duydun mu? Hı, tamam sana ne geliyormuş? Ben bir an dişim kırıldı sandım.
Çünkü fazla bakın. Güzel bu arada.
Tamam, sırf pıt yaptığı için korktuğu için beni yüz elli lira hak ediyor.
Vişneliydi benim yediğim. Neli var aşkım?
Benimki de bir şey portakallı. Güzel.
Normal şeker ama olur ya bir beyaz içi dolgulu şekerler oluyor ya, bayram şekeri. Aynısı tadı.
Bitmiyor. Ah.
Çünkü şeker.
Yuttum.
Sormama gerekiyordu. Ben onu çok beğenmedim. on üzerinden dört yani. Puan versene.
Aynı. dört.
Tamam.
Dur, şuna kaç vermiştik? Buna beş veriyorum. Sen?
Ben de beş veriyorum. Çok puan değil.
Buna eksi beş veriyorum.
<laughs>
Ve marketçiyi arıyorum. Paramızı iade istiyorum.
Paramızı geri istiyoruz.
Şuna vermiş miydin?
Hı hı.
Sen kaç verdin ona çikolataya?
Çikolatayı bir verdim ben biraz önce.
Bu.
Ben buna dört veriyorum. beş de oldu. Ben çok sevdim yani. Çok sevmedim ama iyi bence. Ben seçeyim artık. Şimdi sıra bende.
Bunu da ben seçtim.
Çok merak ettim ben.
Çok koyuyorum. Şişeceğim birazdan.
Hafif renkli.
Bunda parçacık mı var? O zaman onun parçacık kalmış.
Yani karpuzlu fuisti gibi.
Ama asitli.
Şey, fuisti diyorum. Karpuzlu soda oluyor ya.
He, aynen aynen. Aa doğru lan.
Aynısı. Karpuzlu fuisti'nin şey fuisti deyip durma.
Sadece bu yüz elli lira. Karpuzlu fuis şey karpuzlu soda yirmi lira. Çok merak ediyorum yani. Bu normal bir patates mi? Pişmiş.
İçindeki mi?
Pişmiş mi?
Çiğ mi oldu yoksa?
Bu ne lan? Bu nasıl patates?
Ama kibrit patates. <laughs>
Resimdeki Resimdeki gerçekte.
Hepsini boyuyorum. İçini göstersene. İçi böyle. Minik minik patatesler.
Güzel.
Patates çipsi.
Biber tadı aldın mı?
Hı hı. Bu güzel. Buna, buna sekiz veriyorum.
seksen liraydı da.
Buna seksen lira olduğu için sekiz veriyorum. İlk defa düşük bir şeymiş.
<laughs> Niye ya? elli liraya da bir şey vardı.
Sakızdır abi o da kesin.
Hayır bu. Sakıza yüz lira verdim. Bubble tea deneyelim mi?
Hı, aynen aynen.
Pipetini bile verdiler yani.
Direkt aç ya.
Açamadım. <laughs> Gerçekten açamıyor musun şu an sen?
Abi yapıştırmışlar. <laughs> Vallahi yapıştırmışlar.
<laughs> Ben şakacıktan açamıyorum demiştim.
Ha, açıyorum açıyorum. Açamam mı lan?
Açamıyorum.
Açarım tabii ki de.
<laughs> Açmasını açıyorum açıyorum demiş.
Abi bunu nasıl altındaki yeşilleri alacağız?
İşte karıştıracak mı önce bak ver sana.
Gerçi öyle bir sıkıntı var. Bak hayır. Buldum abi ver.
<laughs> Bir açarsan patlar. Yan aç yan, yan aç, yan yan. Aşkım her yer mahvolur.
Ah. Ne tarafı? Ne tarafı?
Ben yapayım mı ne olur?
Dur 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 çıkart. Ne kadar?
<laughs> Ya annenin örtüsü gitti.
Annemin İran halısı gitti ya.
<laughs> Ya sana söyledim ama beni neden dinlemiyorsun? Burada hepsini almışsın şeylerin, bubble tea.
Vallahi.
Evet.
Başarı abi, bu da bir başarı. Bir tane bile bubble tea yok.
Hepsi sende.
Ben şimdi bunu nasıl bitireceğim?
<laughs> Gerçekten. Oha. Bu arada gerçekten bubble tea gibi. Ben bu arada çok sevdim. Güzel. Ananas ve mangolu. Sen de patlatacaksın.
Hı hı. Muazzam.
Evet güzeldi. Ve bu elli miydi? seksen mi yetmiş mi öyle bir şeydi yani. Böyle yani yüz lira falan değildi.
Beğenmedik yani bunu.
Snickers'ın çileklisi. Bunu daha önce hiçbir yerde görmedim ben. Çünkü Snickers'ı sevmem zaten.
Aa, Snickers'a bayılırım. Tamam, en güzeli o olacak bence. Bu çiçekler hariç. Şurayı aç.
Üretim yerine baksana bir ya. Türkiye mi bu da?
India neresi?
Hindistan. <laughs> Abi India.
Abi şarkısı var ya. Welcome to India.
Neresi India?
Bilmiyor musun abi?
India neresi? Bana onu söylesene.
Sen bilmiyor musun? Onu söyle.
Abi Hindistan, Hindistan India diye okunuyor diye biliyorum ben İngilizce olarak.
India değil.
Neresi?
Neyse bunu açalım ya.
Hayır dur, dur bekle. Bir dakika. India neresi? Telefonu getir bakacağız. Önce sen
Hindistan'sa eğer tamam mı? Bunu tek atarım.
Tamam. <laughs>
Ama değilse sen tek atarsın.
Hayır.
Vallahi bak tamam.
Ya, tamam.
Tamam mı?
Abi tek atamam ya.
Ağzına hepsini sokarsın ama böyle.
Kusarım.
Hayır abi ben gidelim.
<laughs> Yanına bakacaksın. Göreceğim. <laughs> Hadi. <laughs> Arkadaşlar. Göster.
Dur dur. Ben düşürdüm şunu kapatayım.
<laughs> Evet, India Hindistan.
Abi ya. Abi nasıl ya? Bir dakika bu muydu?
Evet. India diye okunuyor.
India ama şey bu India'da üretilmedi ki bu.
Hayır abi nerede üretildiği?
<laughs> Abi bir dakika ya.
Biz seninle niye iddiasına girdik? India Hindistan mı değil mi diye. Hiç ona bakma şu an. Bunu tek atacak.
Mars India diyor lan.
Bak hayır.
Hindistan değilmiş.
Şu an onun üretim yerini konuşmuyoruz şu an. Sen ne dedin bana? Hadi.
Bir dakika ben bir bilgiyi bir tazeleyeyim ya.
<laughs> Kocaman Hindistan yazmışlar. Dur göstereceğim ekrana.
Pakistan diyor bak bir dakika.
Hayır ya.
Pakistan kuzeylerinde tartışmalı eyalet. Ha tartışmalıymış abi.
<laughs> Ya durur musun Allah aşkına sen?
Bir dakika. Pakistan demiş ki o benim. India'da demiş ki şey Hindistan o da benim.
Tamam bak <laughs> ver şunu, ver şunu. Ya bana vermiyor bak, ver be. Ya abi iyi misin?
Ne? Öyle diyor.
India hangi ülke diyorsun? Hindistan Cumhuriyeti diyor.
Dönüşmüştür diyor ama bak.
Ya tamam dönüşmüş abi şu an ben onu India'yı Hindistan olarak biliyorum, yazıyor arkadaşlar orada.
Ben onu niye başka bir ülke diye düşündüm ya.
Hadi. Hadi. Hepsini tekliyorsun hadi. Hadi onu ye.
Şunu alayım o zaman onu yiyeyim.
Tamam onu ye hadi. Ne yapacaksın? <laughs> Üç deyince hepsini ağzına açacaksın. Bir, iki, üç.
Bu,
<laughs>
bu ağzıma sığmıyor.
Sar sar birazcık çiğne. <laughs> O kadar beğendik hepsini yedi arkadaşlar.
Abi Allah. Allah bunu bildiği gibi yapsın böyle bir yiyeceği.
<laughs> Ama alakası yok.
Şuradan bir başlayalım ya ağzım tatlansın ya. İşte bak. Abi çikolata dedim böyle olur. O ne ya?
Daha tadına bakmadım ya beğenmezsen.
Ben beğenmezsem bile ben bunun hepsini kütletirim ki.
Bence beğendim bu arada.
Al yarısını sen ye yarısını ben gidecek o.
Ben hepsini yemem ya. Zorlama beni. Ben
Hmm.
on. Ben de dokuz veririm. Hatta sekiz olsun. Çünkü ben zaten böyle yapış yapış çikolataları sevmiyorum. Ama tadı çok güzeldi. İyiydi yani.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bu beğenmediğimiz ürünleri size de beğendirmemek üzere tanıttık. Ve en beğenmediğimiz ürün yok, bana en çok
Hepsi. Şimdi, şimdi şöyle toplayıp şey atacağız artık çöpe.
öyle yapacağız zaten.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Of ya, boşa bin dokuz yüz lira verdim biliyor musun?
Aklıma deli dehşet bir şey geldi ama. Evet.
Üzüldüm şu an.